Çocuklar bakalım Ömer Yağız ne izliyor? Yine Ömer Yağız burada televizyon izleme peşinde. Arabasını buraya koymuş. Çadırını buraya koymuş. Oğlum sen ne kadar dağınık bir çocuksun ya. Bakayım, televizyon mu izliyorsun?
Cebimde anahtar.
<laughs> Anahtarı cebinde mi saklıyorsun?
Evet.
Bakayım ne izliyorsun?
Mengeli Klank.
O da neymiş?
Dövüş.
Bakalım neymiş? Ömer Yağız.
Yeni bölüm başlayacak.
Ömer Yağız.
Ne?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Arkadaki o robotun arkasındakini görüyor musun Ömer Yağız?
Görüyorum. Gördüm.
Bak şimdi bir daha.
Kesin Cartoon Cat.
Evet oğlum, Cartoon Cat gelmiş oraya ya. Baksana her yerde.
Çabuk.
Baksana her sayfada var. <gasps> Televizyonumuzun içine girmiş arkadaşlar. Başka bir şey aç bakalım.
Ne?
Yine mi gelmiş televizyonumuzun içine?
Dur. Bunu izleyelim, bir daha mı gelecek diğer bölümde galiba?
Hadi bak bakalım, aç. Şimdi yok şu an.
Şimdi var mı?
Daha başlamadı ki.
Ne?
Benim gördüğümü görüyor musun?
Geliyor.
Cartoon Cat televizyondan dışarı çıkmış. Çabuk gel.
Ne?
Televizyonu kapat.
Hayır.
Televizyonu kapat Ömer Yağız.
Dur, uyuyacağım.
Ömer Yağız hemen şurada, bak şurada televizyon önünde. Ne yapalım, çabuk gel.
Tamam. Oradan kaç.
Çadıra girelim, kaç. Gir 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 gir. Gir.
Çok.
Of, ben burada kaldım.
Geliyor ama
Bağırma bağırma. Ben giremedim ki. Dur.
üstünde.
Gel gel otur, boş ver, bekle. Gel.
Dur, açayım mı?
Açma açma açma. Bakalım orada mı? Açma. Açma.
Var mı?
Dur bakacağız şimdi. Çocuklar biz çadıra girdik. Cartoon Cat.
Eğil anne, giriyor.
Annem sen saklan. Nasıl kurtulacağız bu Cartoon Cat'ten Ömer Yağız?
Bıçakla.
Hayır. Böyle şeyler çok tehlikeli.
Bıçak.
Öyle şeyler söyleme. Dur bakalım gelmiş mi? Sen burada saklan. Bakalım orada mı?
Var. Görürsün.
Ah, orada. Ömer Yağız orada gerçekten. Ne yapacağız?
Dalga mı?
Ay. Evet, dalga geçiyor bizle. Ne yapacağız Ömer Yağız?
Dur öyle.
Nasıl kurtulacağız?
Açtım anne.
Açma açma. Nasıl kurtulacağımızı düşün.
Dur, televizyondan var mı?
Televizyon.
Televizyondan orada.
Ah, evet, yerde yerde, televizyon dışında. Televizyona nasıl gönderebiliriz onu geri? Bence şöyle yapalım. Bunu değiştir, bu televizyonu. Başka bir çizgi film açalım. Belki onun içine gider. Yok mu kedili bir şey? Kedili bir çizgi film yok mu? Belki kedi görüp gitmek ister ha? Hadi orada bekliyor bizi. Çabuk.
Çok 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 çok.
Çabuk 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 çabuk. Şu ne? Tavşan mı o?
Evet.
Çabuk kedili bir şey. Aa kedili. Ay o da sincap. Ne bulacağız Ömer Yağız? Çabuk.
Gidiyorsan bak, sen de bak.
Cartooncat. Gider misin Cartooncat? Bak kediler bulduk senin için çizgi film. Gider misin?
Ay, açıyor mu başka bir şey?
Yok annem, belki bunu sever de gider ha. Hadi Cartooncat, gider misin?
Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Gidiyor Ömer Yağız, gidiyor. Baksana duvardan gitti. <gasps> Ama bu tatlı kedilerin yanında da ne kadar korkunç oldu. Bak gitti o da kedilerin yanına, gördün mü?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.